Kasvetli bir Missouri sabahında polis ekipleri gözlerini bir çiftliğe dikmişti. Bu sıradan gibi görünen çiftliğin gizli dehlizlerinde insanlığın en karanlık yüzü ortaya çıkmak üzereydi. İçeride her biri ağır demir kapaklarla mühürlenmiş büyük variller sırayla dizilmişti. Ekipler bu varilleri açtıklarında nefesleri kesildi. Her birinin içinde birer cansız beden vardı. Bu variller John Edward Robinson'ın sinsice avladığı kurbanlarını sakladığı mezarlar haline gelmişti. Peki internetin ilk seri katili olarak tanınan Robinson bu korkunç suçları nasıl işlemişti ve daha kaç kişinin hayatını mahvetmişti? John Edward Robinson yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz kırk üçte Illinois Cicero'da Henry ve Alberta çiftinin çocuğu olarak dünyaya geldi. Babası alkolikti. Annesi de sert kuralları olan bir kadındı. on iki yaşındayken babasının teşvikiyle izcilere katıldı. bin dokuz yüz elli yedide Kartal izci oldu. Londra'da Kraliçe ikinci Elizabeth'in önünde yapılan kraliyet komuta gösterisinde yüz yirmi izciye liderlik etmesi için seçildi. Bu büyük bir onurdu. Aynı yıl Quigley Papaz Okulu'na gönderildi. Bu okuldan mezun olanlar papaz oluyorlardı. Ancak ilk yılını bile bitiremeden okulu bıraktı. Robinson tıbbi X-ray teknisyeni olmak istiyordu. Bunun için de meslek yüksek okuluna kayıt oldu. Ama orada da dikiş tutturamadı. İki yılın ardından okuldan atıldı. Artık büyümüştü. yirmi bir yaşındayken Nancy Lynch ile evlendi. Aslında Robinson tam bir orta sınıf yaşamı yolunda ilerliyordu ama bir şekilde yoldan çıkacaktı. bin dokuz yüz altmış yedi yılında bir laboratuvarda teknisyen olarak çalışmaya başladı. İş hayatı hiç düzgün ilerlemeyecekti. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Robinson çalıştığı laboratuvardan zimmetine para geçirmekten tutuklandı. Robinson zimmetine otuz üç bin dolar geçirmekten suçlu bulundu ve üç yıl gözetim altında kalmak koşuluyla serbest kaldı. Ertesi yıl izin almadan Chicago'ya gitmiş ve şartlı tahliyesini ihlal etmişti. bin dokuz yüz yetmiş birde sigorta satıcısı olarak çalıştığı yeni işinde de hırsızlık yapınca yine kovuldu. Şartlı tahliyesini ihlal edip hala hırsızlığa devam edince tutuklanıp Kansas City'ye götürüldü. Burada şartlı tahliye süresi bin dokuz yüz yetmiş altı yılına kadar uzatıldı. Bu süre zarfında kısa bir süre rahat durdu. Tabi yetkililerin haberi olmadan bir komşusunu da otuz bin dolar dolandırmıştı. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında hakkında olumlu bir rapor tutuldu. Olaylara karışmıyor gibi duruyordu. Bu yüzden şartlı tahliye süresi iyi halden dolayı bin dokuz yüz yetmiş dört yılına indirildi. Bu sistemin Robinson'la ilgili ilk hatası değildi. Devamı da gelecekti. John Robinson bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kendi tıbbi danışmanlık şirketini kurdu. Kansas City doktorlarına mali danışmanlık yapacak bir şirketti. En azından karşısındakilerin zannettiği buydu. Bu işi yaparken önce ufak tefek hırsızlıklarla başladı.
Daha sonra işleri daha da büyüttü. Bu durum bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Robinson'ın bir hisse senedi dolandırıcılığı yoluyla binlerce dolar talep etmeye çalışırken sahte imzalar ve mektuplarla yakalanmasıyla zirveye ulaşacaktı. Daha da ileriye gitti ve menkul kıymetler borsası ve posta dolandırıcılığı suçuyla yeniden tutuklandı. Robinson iki bin beş yüz dolar para cezasına çarptırıldı ve yine üç yıl gözetim altında tutuldu. Robinson hukuki olarak böyle görünüyordu ama halk arasından başka bir kimlik yaratmıştı. Kendini iyi bir aile babası olarak tanıtıyordu. Toplum da onu böyle biliyordu. Bir süre pazar okulunda öğretmenlik bile yaptı. Bu işleri yaparken kendisine Kansas City Belediye Başkanı tarafından gönderilmiş gibi sahte mektuplar hazırladı. Haliyle etrafındaki insanlar bu olaylardan çok etkileniyordu. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında engellilerle ilgili bir yardım kuruluşuna girmek için kendisine gelen mektupları referans olarak gösterdi. Çok geçmeden burada kendisini bir de yılın adamı olarak seçtirdi. Şartlı tahliye süresi boyunca insanları kandırarak kendisini iyi bir konuma getirmeyi başarmıştı. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda şartlı tahliyesi bitti ve yasal zorunluluklardan kurtuldu. Yeni dolandırıcılıklar için kolları sıvama zamanı gelmişti. bin dokuz yüz seksen yılında çek sahteciliği ve zimmetine para geçirmekten yine suçlu bulundu. yedi yıl hapis cezasına çarptırıldı ama Robinson savcıyla bir anlaşma yaptı ve beş yıl şartlı tahliye ile altmış gün hapis cezası aldı. sekiz Mayıs bin dokuz yüz seksen ikiden itibaren hapis yattı ve Temmuz ayında serbest bırakıldı. Artık suçlar farklı bir boyut kazanacaktı. Serbest kalır kalmaz yeni bir sahte şirket kurdu. Şirketi kurar kurmaz bir arkadaşından yirmi beş bin dolar çaldı. Bu dönemde yaşadığı bölgede de ahlaksız tekliflerle kendisini duyurmaya başlamıştı. Komşularının eşlerine sarkıntılık yapıyor, onlara cinsel ilişki talep ediyordu. Robinson artık hırsızlıktan çok cinsel fanteziler geliştirmeye başlamıştı. bin dokuz yüz seksen dört yazı geldiğinde Robinson şirketi için bir satış temsilcisi ilanı verdi. on dokuz yaşında yeni mezun olan Paula Godfrey işe başvurmuş ve kabul edilmişti. Çok geçmeden genç kız ortalıktan kayboldu. Bilinene göre işte daha başarılı olabilmesi için Robinson tarafından San Antonio'ya gönderilmişti. Dört gün boyunca kızından haber alamayan baba Bill Godfrey, San Antonio'ya kendisi giderek kızını görmek istedi. Ancak Paula'nın kalması gereken otelde yer ayırtmadığını fark etti. Geri dönüp Robinson'a sorular sormaya başlayınca aileye kızlarının adına yazılmış Kansas'tan gönderilen bir mektup geldi. Mektupta Paula iyi olduğunu ve geri dönmeyeceğini yazıyordu. Bill Godfrey mektubun kızı tarafından yazıldığını kabul etmedi ve mektubu doğrudan polise götürdü. Overland Park Polis Departmanı'na yine Paula tarafından yazıldığı söylenen ikinci bir el yazısı mektup gönderildi.
Yine Kansas'tan gönderilen bu mektupta Paula'nın iyi olduğu, John Robinson'a yardımları için teşekkür ettiği ve ailesini bir daha görmek istemediği belirtiliyordu. Paula'nın ailesi yine mektubu kabul etmedi. Ancak polis mektubu gerçek olarak değerlendirdi ve Paula'yı kayıp kişiler listesinden çıkardı. Bir yıl sonra bin dokuz yüz seksen beşte yine bir kadın ortalıktan kayboldu. Lisa Stasi on dokuz yaşında Tiffany adında bir kız çocuğu annesiydi. Şiddet dolu bir evliliğin ardından kocasından ayrılmış, Kansas'taki şiddet gören kadınlar için bir sığınma evinde kalıyordu. Sosyal hizmet uzmanı Lisa ile buluşarak ona yardım etmek isteyen bir hayır kuruluşunun varlığından bahsetti. Tabii ki buradaki hayırsever John Robinson'dı. Robinson, Lisa'dan boş bir kağıda imza atmasını istedi. Hemen bu imzanın arkasından Robinson kardeşi Donald'ı arayarak evlat edinebilecekleri bir bebekten bahsetti. Robinson'ın kardeşi ve eşi uzun zamandır evlat edinmek istiyorlardı ama bir türlü başaramıyorlardı. Abisi kendisine böyle bir teklifte bulununca kabul ettiler hemen. Evlatlık masrafları için Robinson'a bir de beş bin dolar ödeme yaptılar. Bu sırada Lisa Stasi'den artık haber alınamıyordu. Tüm bunlar yaşanırken bir yandan John Robinson fuhuş çetesi de kurmuştu. bin dokuz yüz seksen altı yılında yanında çalışan Teresa Williams onu şikayet etmişti. Zaten şartlı tahliyesi devam ediyordu. Her an hapsi boylayabilirdi. Bu kez olaya F B I'de dahil olmuştu. Teresa Williams, Robinson tarafından sadomazoşist davranışlar sergileyen bir çetenin seks işçisiydi. Ama bu suçtan başına bir şey gelmedi. Ancak bin dokuz yüz seksen altıda şartlı tahliyesini ihlal ettiği için yeniden tutuklandı ve beş yıldan on dört yıla kadar hapis cezasına çarptırıldı. Ajanlar Ocak bin dokuz yüz seksen altıda Kansaslı jüri üyelerinin Robinson'ı başka bir dolandırıcılık suçundan mahkum etmesiyle birazcık teselli bulmuş oldular. Ama temyiz başvuruları sürerken Robinson hala serbestti. Bu fırsatı da değerlendirmeliydi. Yeni bir iş ilanı vermişti. Catherine Clampett bol bol seyahat edeceği düşüncesiyle bir iş ilanı için başvuruda bulunmuştu. Evini terk ederek Teksas'tan Kansas'a taşındı. Kansas'a geldikten sonra bir daha da hiç görülmedi. Temyiz başvurusundan olumlu karar çıkmayınca Robinson on altı Mayıs bin dokuz yüz seksen yedide Johnson County hapishanesine teslim oldu. Cezası en az beş yıldı. Kısa süre sonra Kansas Eyalet Hapishanesi'ne nakledildi. Burada kaldığı süre boyunca Robinson bir dizi felç geçirdi ve bunun sonucunda yüzünün sağ tarafı kısmen felç oldu. Robinson hapishanede kısa sürede örnek bir mahkum olarak ün kazandı ve zamanını Kansas Ceza İnfaz Sistemi'nin idari işlerden yılda yüz bin dolar tasarruf etmesini sağlayan bir bilgisayar programı geliştirmek için kullandı. İşbirlikçi tavrı Robinson'a hapishane psikologlarının sempatisini de kazandırdı.
Kasım bin dokuz yüz doksan dokuzda onu sadık bir aile babası ve toplum için bir tehdit oluşturmayan, şiddet yanlısı olmayan bir kişi olarak tanımladılar. yirmi üç Ocak bin dokuz yüz doksan birde Robinson, Kansas'ta asgari süreyi tamamlamıştı ve iyi halinden dolayı şartlı tahliye hakkı kazandı. Ancak Robinson daha önce şartlı tahliye koşullarını ihlal etmesinden dolayı ilk cezasının geri kalanını çekmek üzere Missouri cezaevi yetkililerine teslim edildi. Burada cezasının geri kalanını çektikten sonra bin dokuz yüz doksan üç baharında serbest bırakıldı. Beverly Bonner, John Robinson'la Missouri hapishanesinde bulunduğu sırada tanışmıştı. Bonner, hapishanedeki kütüphaneden sorumluydu ve Robinson da onun asistanıydı. İkili arkadaş oldu. Robinson hapisten çıktıktan sonra Beverly'ye organik sebze satan Hydro Glow adlı şirketini yönetme işini teklif etti. Beverly de bunu kabul etti. Robinson, Florida'da bir ev kurdu ve Beverly kocası Doktor William Bonner'dan boşandı. Beverly Robinson'la birlikte olmak için Florida'ya taşındı. Bu taşınmadan sonra Beverly'nin ailesi onu bir daha hiç görmedi. Eski kocası ara sıra onun imzasını taşıyan ve şirketin onu dünyanın çeşitli yerlerine, Avustralya ve Avrupa'ya seyahat etmek üzere çeşitli görevlere gönderdiğini bildiren daktilo ile yazılmış mektuplar alıyordu. William mektupların gerçekliğinden asla şüphe etmedi. Hapishaneden sonra Robinson internetle tanışmıştı. Köle efendisi anlamına gelen Slave Master takma adıyla B D S M adı verilen rızaya bağlı şiddet içeren bir tür cinselliğin konuşulduğu gruplarda takılıyordu. Bu tarz ortamlarda takılırken fantezilerini çok daha fazla ileriye götürdü. Tabi interneti sadece bu şekilde kullanmıyordu. Yardım için ilanlar veriyor, insanlara, özellikle savunmasız kadınlara destek olabileceğini söylüyordu. İşte Sheila Faith ve kızı Debbie de kendilerini böyle karmaşık bir ağın içinde bulmuştu. bin dokuz yüz doksan dört yılında Sheila Faith, internette tanıştığı Robinson'a vurulduğunda kırk altı yaşındaydı. İlk kocası John bin dokuz yüz doksan bir yılında öldüğünden beri depresyondaydı. on beş yaşındaki engelli kızı Debbie'yi tek başına büyütmek zorunda kalmıştı. Sheila, beyaz atlı prensine öylesine aşık olmuştu ki arkadaşlarına Debbie ile birlikte onun Kansas'taki evine taşınacaklarını duyurdu. Arkadaşları bu ani karar karşısında şok oldular ve bunun gerçek olamayacak kadar iyi olduğu konusunda onu uyardılar. Ama Sheila dinlemedi. bin dokuz yüz doksan dört yazında Robinson eve taşınmalarına yardım etmek için Sheila'nın kapısını çaldı ve bir daha da görülmediler. Kansas'a gitmelerinden kısa bir süre sonra Sheila'nın erkek kardeşi William Howell, Sheila tarafından imzalanmış ve ne kadar harika zaman geçirdiğini anlatan birçok daktilo mektubundan ilkini aldı. William bu durumdan şüphelendi ve sosyal güvenlikten Debbie'nin maluliyeti için aldıkları sosyal güvenlik çekleri aracılığıyla kız kardeşi ve yeğeninin izini sürmesini istedi. Ancak yönetici özel bilgi olarak kabul edildiği için bu tür bilgileri vermeyi reddediyordu.
Artık Robinson interneti keşfetmiş ve siber dünyada yeni kurbanlar aramaya başlamıştı. Polonya'da doğan Isabella Lewicka on beş yaşındayken ailesiyle birlikte Kasım bin dokuz yüz doksan üçte Amerika'ya göç etmişti. Isabella on dokuz yaşındayken B D S M dünyasına dahil oldu ve bin dokuz yüz doksan yedide Robinson'la internet üzerinden iletişime geçti. İlk temastan sonraki dokuz ay içinde Isabella, Robinson'a yakın olmak için Indiana'daki aile evinden Kansas City'ye taşındı. Robinson, Isabella şirketlerinden birinde iş sözü de vermişti. Isabella geldikten sonra Robinson'la yüz on beş maddelik bir köle sözleşmesi imzaladı. Bu sözleşme Robinson'a Isabella üzerinde tam kontrol hakkı sunuyordu. Yani kız kendisini bu adama köle olarak vermişti. Birlikte geçirdikleri süre boyunca Isabella insanlara gururla Robinson'ın kocası olduğunu söylerken Robinson da onun kuzeni olduğunu söylüyordu. Isabella sık sık Overland Park'taki Robert Myers kitapçısını ziyaret ederdi. Daha önce de birçok kez bu dükkana gitmişti ve müdavimi sayılabilirdi. Robert'la satın aldığı kitaplar hakkında sohbet ederlerdi. on sekiz Temmuz bin dokuz yüz doksan dokuzda Isabella kitapçıya yaptığı ziyaretlerden birinde bu kez yanında kocası olduğunu söylediği Robinson vardı ve kendisi için birkaç kitap satın almıştı. Çift ayrılmak üzereyken Isabella Robert'a taşınacağından bahsetti. Bu Robert'ın Isabella'yı son görüşüydü. Bir süre sonra ailesi Isabella'dan dünya çapındaki maceralarını anlatan daktiloyla yazılmış mektuplar alacaktı. İki yıl boyunca Isabella yanında olduğu için bir anda ortadan kaybolması Robinson'ın tanıdıklarının da dikkatini çekmişti. Bunun üzerine tanıdıklarına onun marihuana içtiği için sınır dışı edildiğini söyledi. John Robinson'ın bilinen son kurbanı Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda iş teklif ettiği yirmi yedi yaşındaki hemşire Suzette Troughton'dı. Suzette birkaç yıl boyunca B D S M fantezisini deneyimlemiş, birkaç efendinin kölesi olmuş ve istekli partnerler bulmak için interneti kullanmıştı. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Suzette bir internet sohbet odasında kendisini Kansas City'den zengin bir iş adamı olarak tanımlayan J R adında bir adamla tanıştı. Birkaç ay boyunca e-posta yoluyla iletişim kurduktan sonra J R, Suzette'e diyabetik babasına dünya turunda bakıcılık yapması için bir iş teklifinde bulundu. Suzette bu tekliften çok etkilendi. Teklif yıllık altmış bin dolar gibi büyük bir parayı kapsıyordu. Ancak karar vermeden önce Kansas'ta J R ve babasıyla tanışarak biraz zaman geçirmesini önerdi. Ekim bin dokuz yüz doksan dokuzda Suzette ve J R tanıştılar. Robinson, Suzette'i tuzağa düşürmek için bazı meslektaşlarını J R'ın ailesinin çeşitli üyeleri gibi davranmaya ikna etmeyi başardı. Kansas'ta geçirdiği beş günün sonunda Suzette iş teklifini kabul etti ve on dört Şubat iki bin tarihinde yeni hayatına başlamak üzere Kansas'a taşındı. Sonraki iki hafta boyunca Suzette, Robinson'ın kredi kartıyla bir daire kiraladı.
Robinson düzenli olarak Suzette'i ziyaret ediyor ve yeni kariyerine başlamadan önce sonuçlandırması gereken bazı iş anlaşmaları olduğunu söylüyordu. İkili düzenli olarak cinsel ilişkiye giriyor ve Suzette bu anların fotoğraflarını çekerek arkadaşı Crystal Ferguson'a e-posta yoluyla gönderiyordu. İki arkadaş arasındaki e-postalar Suzette'in ortadan kaybolduğu bir Mart tarihinden sonra da devam etti. Bu tarihten sonra e-postaların üslubu aniden değişmişti. Suzette artık geçmişteki arkadaşlıklarından ya da hayatındaki olaylardan hiç bahsetmiyordu. Tüm yazışmalar hayatının ne kadar iyi olduğundan ve patronunun onu ne kadar mutlu ettiğinden bahsediyordu. Tüm e-postalar hiç kullanmadığı bir takma ad olan Suz imzası taşıyordu. Yeni efendisi ona çok iyi davrandığı için Crystal'ın da kendisinkine benzer bir ilişki yaşamasını istediğini söylüyordu. Crystal aslında e-postaları gönderenin arkadaşı olmadığından oldukça şüpheleniyordu ve bu yüzden e-postaları gönderenle oynamaya karar verdi. Kendisini sert ama adil bir efendi olarak tanıtan J T adında bir adam kısa süre sonra onunla temasa geçti. Crystal e-posta tarzının Suzette'den gelenlere çok benzediğini fark etti ve bu nedenle aynı kişiden geliyor olabileceğinden ciddi derecede şüphelendi. Birkaç hafta boyunca J T ile konuştuktan sonra Crystal telefon çağrıları almaya başladı ve hemen ardından yeni bir kişi ona e-posta göndermeye başladı. Tom adında ikinci bir erkek e-posta göndermeye ve Crystal'ın efendisi olmayı teklif etmeye başladı. Arka arkaya böyle şeylerin yaşanması Crystal için yine şüphelenme sebebiydi. Tom kadına istediği zaman kendisine ulaşabileceği birkaç telefon numarası verdi. Crystal bir polis arkadaşını kullanarak bu numaraların izini sürmeyi başardı. Her biri John Robinson'a çıkıyordu. Mart sonunda John Robinson, Troughton'ların evini aradı ve Suzette'in annesi Caroline'la konuştu. Kızının kendisini hayal kırıklığına uğrattığından, daha yeni tanıştığı bir adamla birlikte kendisinden ve işinden kaçtığından ve o zamandan beri onu görmediğinden yakındı. Caroline'ın diğer kızı Dawn hikayeyi anlatmak için Overland polisiyle temasa geçti ve Robinson'ın zaten soruşturma altında olduğunu öğrendi. İşleriyle ilgili herhangi bir soruşturmaya aldırmayan Robinson birçok kılığa girerek Crystal'a gönderdiği e-postalara devam etti. Sistem bir şekilde sürekli Robinson'ı serbest bıraktığı için adam o kadar rahattı. Robinson, Crystal'ı Kansas'ta kendisini ziyarete gelmesi için ikna etmeye çalışıyordu. yirmi dokuz Mart'ta Crystal'la Lenexa Polis Departmanı'ndan Dedektif Jack Boyer temasa geçerek Suzette'le ilgili konuşmak istedi. Dedektif arkadaşının kayboluşunu araştıran bir görev gücünün parçası olduğunu açıklamıştı. Crystal dedektife gelen e-postalardan bahsetmişti. Dedektif de bundan sonra konuşmaya devam etmesini ama gelen e-postaların bir kopyasını kendisine de göndermesini istedi. Polisler zaten başka suçlardan Robinson'ın peşindeydi ve adım adım onu takip ediyorlardı. Kansas'taki bir otelde bir kadınla kaldığı biliniyordu. Otelde kaldıkları süre boyunca kadın sadece bir kez bir belgenin fotokopisini isterken görülmüştü.
Resepsiyon görevlisi belgeye şahit olmuş ve bunun bir köle sözleşmesi olduğunu okuyunca dehşete düşmüştü. Kansas yasaları tüm otellerin uzun süre konaklayan misafirlerin bir listesini polise vermesini gerektirmekteydi. Otel haliyle belgeyi ve sahibini polise bildirmeyi ihmal etmemişti. Olaydan haberdar olan dedektif Robinson'ın geri dönmesi halinde derhal polisi bilgilendirmesi için otele talimat bıraktı. Suzette Troughton'u ararken dedektifler Robinson'la birlikte Şubat ayında Guest House Motel'de kaldıklarını keşfettiler. Burada yapılan adli tıp testlerinde kiraladıkları odada kan lekeleri bulundu ancak kaynağı tespit edilemedi. Bir yandan da F B I da şüphelilerine karşı kanıt toplamak için oteli gözetliyordu. Görev gücü ve F B I adım adım bu adamın hareketlerini takip ediyordu. Şans eseri onlar takipteyken herhangi bir cinayet işlenmedi. Onunla birlikte otele girenler geri çıkabiliyordu. Ancak bu sürecin devamında bir kadın Robinson'ı kendisine orantısız şiddet uyguladığını söyleyerek şikayette bulundu. Evet, aralarında bir kölelik anlaşması vardı ama Robinson sınırı aşmıştı. Bu adamı acilen durdurmaları gerekiyordu. Görev gücü Robinson'ın çok tehlikeli olmaya başladığına karar verdi ve tutuklamak için harekete geçti. Bölge savcısı Paul Morris tutuklama emrini onayladı ve böylece iki Haziran iki bin tarihinde dedektifler harekete geçmek için artık hazırdı. iki Haziran günü görev gücü ve F B I birlikte John Robinson'ın yaşadığı eve giderek bir kadına karşı cinsel saldırıda bulunmaktan gözaltına aldılar. Asıl her şey şimdi başlıyordu. Bu arada karısı Nancy de sorgulanmak üzere içeri alındı. Ancak soruşturmaya katkı bulunabilecek hiçbir şey bilmiyordu. Ertesi gün dedektifler ve adli tıp müfettişlerinden oluşan bir ekip Robinson'ın Lasagne'daki çiftliğinde bir üs kurdu. Kadavra köpekleri kullanılarak beş büyük metal varil hızlı bir şekilde bulunacaktı. İlk varil açıldığında çıplak, gözleri bağlı ve cenin pozisyonunda yüzüstü yatan çürümeye yüz tutmuş bir ceset ortaya çıktı. İkinci varil açıldığındaysa çürümekte olan başka bir ceset daha bulundu. Cesetler olay yerinden kaldırılıp otopsi için Doktor Donald Pojman'a gönderildi. İlk iki varilden çıkan kurbanlar Isabella Levica ve Suzette Troughton'a aitti. Daha ilk aramalarda çıkan bu vahşet herkesi çok korkutmuştu. Ya daha fazla ceset bulunursa? İşte şimdi asıl soru buydu. Hafta sonu boyunca Robinson'a ait Raymore'daki iki deponun aranmasını onaylayan arama emirleri de hazırlardı. İlk depodan kayıp olan insanlara ait kıyafetler ve bazı eşyalar bulundu. beş Haziran Pazartesi günü özel tim harekete geçip Missouri'de bulunan ikinci depoyu açtığında her birinin üzerinde işlenmiş domuz yağı yazan üç varil buldular. Polisler ilk varili açtığında yine karşılarına cansız bir beden çıktı. Bedenlerin çürümeden dolayı yayacağı koku engellenmek için kedi kumu dökülmüştü. Üç varil de otopsi için adli tıpa gönderildi. Bedenler sırasıyla Beverly Bonner, Sheila Fate ve engelli kızı Debbie'ye aitti.
Kanunsuz hayatına hırsızlıklarla devam eden bir adamın interneti kullanarak geldiği nokta onu tanıyan herkesi şoke etmişti. Bunda en büyük sorumlulardan birisi onu inatla serbest bırakan hukuk sistemiydi. John Robinson'ın çiftliğinde yapılan korkunç keşiflerden sonra dava için dosya hemen oluşturulmaya başlandı. Davanın hemen ilk başlarında kefaletinin beş milyon dolara çıkarıldığı açıklandı. Robinson'a yönelik suçlamalar yirmi sekiz Temmuz iki bin tarihinde bin dokuz yüz seksen beş yılında kaybolan Lisa Stasi'yi öldürmekle devam etti. Ocak iki bin birin sonlarında Missouri savcısı üç cinayet suçlamasını elli altı sahtecilik suçlamasıyla destekledi. Savcılık delilleri anca topladıktan sonra duruşmalar on altı Eylül iki bin ikide Olate'de resmen başlamış oldu. Robinson'ın davası eyalette potansiyel olarak ölüm cezasıyla sonuçlanan ilk dava oldu. Daha önceki tüm davalarda sanık ölüm cezasından kaçınmak için savunma pazarlığı yapmıştı. sekiz Ekim'de tanıklar dinlenmeye başlandı. Savcı Paul Morrison iki hafta boyunca yüz tanıkla davasını jüriye sundu. Robinson'ın karısı Nancy, kocasının James Turner takma adını kullandığını ve başka kadınlarla ilişkisi olduğunu bildiğini ifade etti. Ayrıca Robinson'ın B D S M yaşam tarzından hoşlandığını da itiraf etti. Adli tabip yardımcısı Donald Pojman, her bir kadının kafataslarının sol tarafına aldıkları ağır darbelerle nasıl öldürüldüklerini anlattı. Her biri anında öldürülmüştü. Savunma makamı savcılık davasının tamamen ikinci derece kanıtlara dayandığını ileri sürüyordu. Sunulan kanıtların Robinson'ı beş kadınla ilişkilendirdiğini ancak ölümleriyle ilişkilendirmediğini, dolayısıyla delillerin kanıtlanmadığını ileri sürdüler. Savunma adına avukat Patrick Berrigan başka hiçbir potansiyel şüphelinin araştırılmadığına, polis soruşturmasının tek odağının Robinson olduğuna dikkat çekti. Diğer faili meçhul kişilerin cinayetleri işlemiş olma ihtimalleri olmasına rağmen bu potansiyel şüpheliler göz ardı edilmişti. yirmi dokuz Ekim iki bin ikide jüri on bir saat süren tartışmaların ardından tüm suçlamalar için Robinson'ın suçlu olduğu kararını verdi. Robinson karara hiçbir tepki vermedi. üç gün sonra davasının ceza aşaması başladı. Kansas eyalet yasalarına göre seçenekler basitti. Müebbet hapis ya da zehirli iğneyle ölüm. Ölüm cezasına çarptırılabilmesi için jürinin oy birliğiyle karar vermesi gerekiyordu. Savunma, Robinson ailesinin üyelerini merhamet talebinde bulunmak için kullanarak müebbet hapis cezasını savundu. Nancy Robinson bir kez daha kürsüye çıktı. Sorgulandığında kocasının suçlu olduğunu kabul etti. Çünkü jüri onu zaten suçlu bulmuştu. Ancak jüri savunmaları reddetti ve zehirli iğneyle ölüm kararını açıkladı. Robinson bir kez daha kararı duymak için ayağa kalktı ve hiçbir yanıt vermedi. Johnson County hapishanesindeki hücresine geri götürüldü ve cezasını çekene kadar intihar etmemesi için gözetime alındı. Bu arada savunma avukatları karara karşı temyiz başvurusunda bulundu.
Temyiz başvurusu reddedildi ve yirmi bir Ocak iki bin üç tarihinde yargıç Robinson'a resmi olarak cesedi bulunan kurbanlar için ölüm cezası, cesedi hiçbir zaman bulunamayan Lisa Stasi'yi öldürmekten ömür boyu hapis cezası verdi. Buradaki mahkemeler bittikten sonra Missouri'de bulunan bedenlerle ilgili de yargılanacaktı. John Robinson avukatının tavsiyesi üzerine savcılıkla anlaşmaya giderek en azından buradan ölüm cezası almadan kurtulmaya çalışacaktı. Robinson buradaki cinayetleri kabul etmenin yanı sıra bedenleri hiç bulunmayan, hatta dosyada isimleri dahi geçmeyen iki cinayeti daha itiraf etti. Paula Godfrey ve Catherine Clampitt'in kaybolmasında kendisinin suçlu olduğunu ve onları öldürdüğünü itiraf etti. Bu sayede Missouri'de idam cezasından kurtuldu ve ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. İnternet aleminin bilinen ilk seri katili John Edward Robinson şu anda seksen yaşında ve Kansas El Dorado Islah Merkezi'nin ölüm hücresinde idam edileceği günü bekliyor. Görünen o ki bu süreç artık gerçekleşmeyebilir. Zaten seksen yaşında olan Robinson için idam cezasının önü kolay kolay açılmayacaktır. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonrakine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.